Ve merhaba arkadaşlar, bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün Skyblock çekiyoruz.
Batu skinini de göstersene.
Göstermiştim Minecraft filminde.
He.
Arkadaşlar benim skinim nasıl olmuş? Like atmadınız hala çünkü video yere attım. Skinime bir like isterim.
Hangi şeyden çıkıyor, çekiyorsun programdan?
Anlayacağım.
Ya hala adam ondan kullanıyor ya. Ay Bandicam kullanılacak program değil ki ya. En iyisi Camtasia Studio.
Yunus senin adın neydi oyunda?
Semaro.
TP at bir değil.
TP atma atma, ben boşluktayım. Dedim ben sana.
Allah! <laughs> Balık tutayım ben de.
Aynen, senden başka bir şey yap.
Arkadaşlar biz de balık tutalım. Ama tutabileceğiz mi bilmiyorum. Çünkü balık olacak. Yunus ben havuza gireceğim. Oh. Oh çilli. Çilli çilli.
Balık tutulacak yerde havuz. Ay havuza giriyor ya. Şuraya niye çiti koyduk. Tamam. Birisi çevrim içi mi oldu? Skype'ten mesaj gördüm de.
Yunus arkadaş.
Arkadaşıma sonunda bir skin yaptım arkadaşlar.
O mu yapsın ben Allah'ın.
Tabii ben yapmadım mı ne?
Aha aha.
Bak yalan söyleme bak.
Aha. Oğlum ben kaç gündür diyordum lan sana. Acaba skinimin adına Steve yazmayıp girsem diyordum. Sen de olmaz diyordu. Bak. Ne oldu?
Yo sen öyle demiyordun ki bana.
Nasıl diyordum anlat anlat.
Sen bana diyordun crack diye bir dosya yazsam diye.
Ay ben onu dedim. Sadece YouTube'da okudum dedim ben onu.
Hı.
Sonra öncelerde demiştim.
Anne ben yarım saat bilgisayara bakıyorum. Kapacağım şimdi. Ha söyle.
Kim benim koyunlarımı öldürmüş?
Ben öldürmedim.
Yunus canavarlar aç ya.
Yok abi ya, patlatıyorlar etrafı.
Canavarlar patlatıyor.
Creeper patlatmıyor mu?
Oğlum Creeper sil.
Boş ver oğlum ya.
Şimdi bir sileceğim.
Sonra bir bakacağız bütün hepsi silinmiş.
Oyun açılmıyor. <laughs>
Yo açılır ki.
Açılır da Creeper açılmaz işte.
Creeper diye bir şey hayvan olmaz o zaman.
Abi Creeper niye yaratmışlar ki oyuna?
Ya yanlışlıkla olmuş ya. Hani domuz şey yapacaklarmış.
Domuz köyde.
Ha, domuz yapacaklarmış da sonra ne o? Yanlışlıkla şey çıkmış. Creeper çıkmış ortaya. Sonra Notch da onu sevmiş, oyunu almış. Yani oyuna eklemiş yaratıklar.
Sonra patlatıcı bir yaratık olarak.
Aynen. Özellikleri de patlatıcı olarak. Ya TNT koymasalardı oyunu o zaman. Kardeşleri ne yapıyor Batu?
İyi onlardı. Oğlum videodayız lan, videoda kardeş mi bahsedeceğiz şimdi?
Ne yapıyor?
Sevdim ben bu koyunları ya, bana iyi yün vermeye başladı. Yunus sen ne yapıyorsun?
Çiftlik.
Oğlum her dönde bir çiftlik yapıyorum lan.
Ya ben hiç çiftlik yapmadım ki.
Eminim eminim. Çok eminim.
Eminsin çünkü.
Evet eminim diyorum. Oğlum ben şunlarla bir alışveriş yapayım lan köylülerle.
Ben köylülerden kaç kere alışveriş yaptım ama.
İyi helal.
Sen bir tane bile yapmadın.
Yapacağım şimdi. Ama bir
Köylüler seviniyor biliyor musun? Bir şeyler söylüyor.
lan bug'a girdi Yunus benim oyun ya.
Arkadaşlar ben yine Camtasia Studio'yu bozdum.
Mal işte.
Ama sana kim yaptı Camtasia Studio'yu?
Sen. Ama çekiyor mu video ona bak.
Çekiyor da senin bilgisayar yavaş olduğundan şey yapmıyor.
Ya Yunus. Şu köylülere bir uyar, benden alışveriş yapmıyorum lan. Tıklıyorum tıklıyorum.
Çünkü bir kırmızı çarpı var mı?
Ne yok.
Ya bir git o zaman ya.
Yunus seni server baktı.
Heh baklı.
Oğlum tıklıyorum tıklıyorum açılmıyor lan.
Seni sevmiyorlar demek ki. Eşyaları bitmiş olabilir. Eşyaları bitince vermiyorlar çünkü.
Hayır lan vuruyorum vuruyorum. Vurduğumda bile mi kıpırdamıyorlar bak. Videoda izlersin bak vurduğumda bile mi kıpırdamıyorlar.
Dur bir tepe atayım. Ha.
Daha demedim ya.
Hani?
Bak bak bak. Bak vuruyorum şu an. Kafalarına kafalarına bak. Bak.
Al bende açılıyor.
Bende niye açılmıyor? Dur ben bir girip çıksam.
Ana şimdi de ben gelemiyorum.
Çünkü oyundan çıktım.
Ha oğlum desene lan. Hadi ver.
Yerel ağda paylaştım. 63 246. Bak açılıyor.
Ha şimdi açılıyor be sonunda.
Ama hediye gözükmüyor. Eşya gözükmüyor.
Oğlum niye çıktın?
Ben çıkmadım lan, oyundan attı.
Allah'ım.
Bekle geliyorum. Oyundan attı şerefsiz beni. Lan lan lan.
Dur ver.
Bekle oğlum, giriyorum daha.
Hadi Yunus ben kapatacağım az sonra hadi.
Dur. ESC.
Hadi yavrucuğum. Gel öleceğim.
63 295.
63.
Gerisini söylemem artık.
Ya bildim işim. Attım tuttu. <laughs> Ya eşyalar gözükmüyor. Oğlum niye vuruyorsun lan? Ya kritte misin sen? Ya vurma lan, vurma vurma.
Aha öldü.
Bak sandıklar da açılmıyor şu an. Şöyle çapa alalım da. Yunus'u yatalım da. Oo bal gibi hayat.
He.
Yunus benden uzak dur.
He.
Evimden uzak dur.
Ne yapayım oğlum ben senin evine?
Ne yapacaksın ha?
Ben o eve ne yapayım oğlum?
Aa dur lan ben köylü yaratayım oraya bari. Bende köylü yumurtası vardı. Ama nerede? Köylü yumurtası. Aa koyun yumurtası varmış bende. Ha ben koyun yaratayım. Evimi büyütmekte fayda yarar bana. Yunus zombileri aç Allah'ını seviyorsan ya.
Yok. Sonra bu güzelim evler gitsin değil mi?
Gitsin vallahi bir şey olmaz ha.
Ha, bir şey olmaz.
Ne yapıyorsunuz lan saygı duruşunda? Abi köylüler hiç alışveriş yapmıyor lan.
Yapıyor.
Abi koyunlarıma dokunma.